Kanka yeni yerli ve milli yapay zeka çıkmış. Şunu bir deneyelim ya. yüz artı sıfır kaç eder? Niye konuşmuyorsun? Oğlum yapay zeka bile bizden utanıyor ya. yüz artı sıfır kaç eder? Mükemmel bir soru. Peki bu soru hakkında sen ne düşünüyorsun? Ya ben sana soruyorum soruyu, cevaplasana. Ne demek mükemmel bir soru? Hmm. yüz artı sıfır bin eder. Tövbe tövbe. Neyse başka bir soru soralım. Ronaldo mu daha iyi, Adanalı Ronaldo mu? Yani zaten bunu da cevaplamazsa.
Mortingen Straße.
Kesin bir sonuç bulamadım. Buna cevap vermek gerçekten de çok zor. Ama işte Ronaldo'nun bazı başarı... Nasıl kesin sonuç bulamadın ya? Yok Adanalı Ronaldo daha iyi be. Neyse bunu da geçelim. Türkiye'de kaç il vardır? Bunu söyle bakalım. Bunu artık bilir. Türkiye'nin toplamda seksen bir ili vardır. Hmm, vay be, şaşırdım, bunu bildin.
Baba büyüksün. Necmi abi. Bravo Necmi abi. Abi.
Tamam say bakalım tüm illeri. bir, iki, üç, dört. Sen nasıl bir yapay zekasın ya? Yapay geri zeka.